Çocukluğumda ateşli bir hastalık geçirmişim. Görme gücümü kaybetmişim. Hafızlığımın ilk 6 sayfasından sonra görme problemim ilerledi. Yazıları seçemiyor oldum. Artık benim için okuma işi bitmişti. Tamamen hafızlığımı kulaktan tekrarlamaya, pişirmeye başladım. Görev almam gerekti. Kur'an'ın bereketiyle bu görevi de aldım. Burada Yeşil Cami'de müezzin olarak görevliyim. Gözlerim görmüş olsaydı Kur'an-ı Kerim'i yeniden görmek isterdim. Yeniden bakmak, ona dört elle sarılmak isterdim. Ona kavuşmanın sevincini doya doya yaşamak isterdim. Hafızlık yapmamış olsaydım tahminen ev köşelerinde oturarak günümü boş boş geçiren birisi olacaktım. Asıl olan hafız olarak ölmektir. İnşallah biz de hafız olarak hayatımızın sonunu itmam eyleriz diye düşünüyorum.